Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir GTA 5 videomuza daha hoş geldiniz. Bu videoda geçenki bölümde yaptığımız denizaltı görevini tamamlayacağız. Biliyorsunuz bir takım aksilikler oldu o bölümde. 30'a tamamlayamamıştık. Neyse 10 tane tamamladık. Bakayım 15'i yapayım da sıkılmazsam 30. Evet arkadaşlar, 11.'yi de bulduk. Bir karar aldım. Kapatıyorum. Sikerim böyle oyunu. Ama şimdi 30. şeyi de alıyorum. Bunun hala ne olduğunu bilmiyorum. Aha, 30'u tamamladık. 30'da 30. Şimdi 30'u tamamladıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen bir kaydedelim. Bakalım, ben o kadar %81 falan dedim.
Ananı sikeyim.
Arkadaşlar yükselmedi. Lan gram yükselmedi amına koyayım ya. Böyle işin. Evet, denizaltıyla karaya çıktık sonunda. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yükselme sıfır. Biz o zaman ne yapıyoruz? Hemen Michael'a geçip oradaki mavi soru işaretine gideceğiz. İnşallah o zaman yükseliş gösterir.
All right, take the money. At least pretend to love me.
Okay.
Nerede lan bu? Ulan yine uzakmış bayağı. 5 mil. Ya bu Michael iyi adam, hoş adam da ben oyunun sesini biraz kısayım ya. Azıcık kıstım, çok değil. Lan çok iyi yanlıyor bu araba ya. Ama ağır. Gitmiyor. Ya bak işte. Şu oyuna bir sinyal modu falan yaptıracağım. Şey yükleyeceğim. Bu ne ya? Bu arada arkadaşlar benim sesimi şu an mikrofonun kamerasından duyuyorsunuz. Pardon, amına koyayım, mikrofonun kamerası ne ya? <laughs> Benim sesimi şu an şeyden duyuyorsunuz. Kameranın mikrofonundan. Niye oradan duyuyorsunuz? Çünkü kulaklığın mikrofonunda biraz cızırtı falan herhalde var. Editlerken bana öyle geldi. Ya da çok mu bağırarak konuştum ya da çok mu yakın bura, anlamıyorum, bilmiyorum. O yüzden kameranın mikrofonu ya şu kadar bir mesafe var. Ortamdaki sesi daha fazla alıyor kameranın mikrofonu ama en azından daha temiz ses veriyor. Aha da geldik. Şuradan atlasam ölür müyüm acaba? Ananı avradım. Bir şey yok adamım, hadi. Hay. Siktir lan. Yapacak bir şey yok. Yüzeceğiz. Aa, can you help me diyor biri. Aa, yukarıda bir şey var harbiden. Hemen gidip görmem lazım. O mavi şey. Can I get help? Dur bekle, geldim. Niye help me diyorsun? Atlayacağım mı?
Hello.
Hello. Thank God you stopped.
Were you a fan of French?
Yani neyi dinliyoruz biz amına koyayım ya. Bu ne la? Oo, bu ne?
Yarrak.
Bindik motora. Haritaya bakalım, yeni bir şey açıldı mı? Aa, burada yeşil bir şey var. Michael'la ben bir hemen gideyim. Evet arkadaşlar, ilk önce Michael'la geldim. When inside amına koyayım, İngilizce de yok ki. Burada bir şey var. Ha, İngilizceniz olmasa bile bakın. Aa, buralarda bir şey var. Bir dalış yapmamız lazım. Nasıl dalıyorduk? Aha böyle. Aha.
Yarrağı yedik.
Buralarda bir şey var ama. Lan burada ne var ya? Arkadaşlar baktım baktım bir şey gözükmüyor. Ha lan şu yerdeymiş amına koyayım. Bu mu? Ha bak bir tane aldık. Hay sikeyim, bunu da mı 30 tane? Ya amına koyayım hocam ya. Ya bunu da mı 30 tane yapacağım ya? Bunlar adam sikiyor amına koyayım. Hem 30 tane yaptırıyor hem de şey olmuyor böyle. Dur bir tane yaptık, kaydedek bari. Atla baba atla. Uçak mı topluyoruz, ne yapıyoruz anlamadım ki amına koyayım. Aslında buraya denizaltıyla gelsek fazla uzun da sürmezdi de. Oo lan denizin bayağı dibinde ha bu. O değil de köpek balığı falan gelse sıçabiliriz. Yumruk mu atacağız amına koyayım? Aha da üçüncüyü de tamamladık. Burada sesler kesildi. Siktir lan şuraya bak. Oğlum bir aşağı gittik geldik, hava karardı amına koyayım. Bakalım haritada başka nereye vermiş. Neyse arkadaşlar, onu bir gün yaparız. Biraz size GTA 5 oynamanın kurallarından bahsedeyim. Şimdi GTA 5 oynarken adam gibi oynamanız lazım. Bir ara da online olarak açacağım. Hop öl lan geri zekalı, denize mi atlıyorsun amına koyayım? Adam denize atlar gibi kuma atladı amına koyayım. Adamlar bize AWP diyorum, ATV kurmuş, koymuş buraya. Hemen şu şehre doğru bir gidelim. Usta selamun aleyküm. Araç iyiymiş. Şu orman yolları çok iyi, çok güzel.
Herçi dilesin
Vay babanın. Arkadaşlar daha demin bizi geberttiler. Şimdi ben ne yapacağım? Polislerle nasıl çatışılır onu göstereyim bari. Yapacağım bir şey kalmadı. Bakayım silah. Önce bir cephanemizi doldurmamız lazım. Hemen birkaç cephanelik alalım. Selamun aleyküm. İlk önce bir güzel bir mermisini fulllemek için ne yapıyoruz? İlk önce bir boşluk, enter hemen. Al bunu, al bunu al. Para kalmadı anasını satayım. Büyük bir çatışmaya gireceğiz. Ben bu elimdekilerle zaten katliam çıkarırım.
Kimdir bu yarrak?
Şimdi yeterli sayıda mermimiz var. Peki polise bulaşmadan önce arabamız ne olacak? Tabii ki de ya banka arabası ya da sağlam bir polis arabası olacak. Polis arabası dedim o küçüklerden değil. Büyüklerden oluyor, onlar lazım. Bir de hızlı giden bir araba lazım. Bu ne amına dönmüyor. İlk ateşimizi başlatıyoruz. Arabayı buluruz bir yerden. Ana bunlar ne? Bunlar ne lan? Ha, aşçılar maşçılar. Evet arkadaşlar, burada sağlam bir katliam çıkarttık. Oo, kırmızı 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 ne lan onlar? Evet, sağlam bir katliam oldu ama hemen öleceğiz gibi amına koyayım. Araba sağlam değil. Bakın şimdi hop. Şunları mal etmemiz lazım. Şöyle ananı avradını. Evet, dediğim araba buydu arkadaşlar. O arabayı almam lazım. Ölmeden, ölmeden al, ölmeden al, ölmeden al. Hadi hadi hadi. Çalıştır çalıştır. Lan hadi lan. Lan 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 lan. Oo. Şimdi bu arabayı niye aldım? Bu araba zırhlı olduğu için kolay kolay çökmez. Ya ateş etsek mesela bak onu işlemedi. Ama diğer arabalarda işliyor. Hop. Ama şu helikopterler bayağı bir tehlikeli. Ha siktir ya. Bir yandan yola bakmak, bir yandan bunlarla uğraşmak zor. Ama bakın bir tane indirdik, bir tane daha indiririz. Wow. Hepinizin sonu gelecek arkadaşlar. Evet, Amerika'da darbe uyguluyorum. Başlığı da buldum. Amerika'da darbe yaptık. Lan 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 lan. Dik dur, eğilme, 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 eğilme. Bir tane daha bundan bulsak iyi olur. Ne teker kaldı, ne kapı kaldı, ne bir şey. Şu ana yola tekrar bağlandık. Evet, ülkede karışıklık çıkarmaya başladı. Halka da saldırıyoruz arkadaşlar. Şu arabadan bir tane daha lazım abi. Abi siktir git. Şu SWAT'ları indirek de. Allah. Allah. Allah, çabuk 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 çabuk. Hayır hayır, kapıyı kapat. Michael mal mısın amına koyayım, kapıyı kapat. Ah siktir, camı sikti, camı indirdi. Ya yukarıya vuramıyorum, az geri git ha. Heh, o daha düştü gitti. Az siktir. Düşmedi pezevenk. Mala bak ne yapıyor. Oo. Az siktir. Oğlum teker meker hiçbir şey kalmadı lan. Hepsinin içine tüküreyim arkadaşlar. Bu ne ya? Of, çok fena uçtu. Çok fena uçurdu. Evet, herkesin tekerleri patladı. Şuna da bir şöyle gömdükten sonra çok güzel oldu. Evet, rahatlama videosu gibi arkadaşlar. Psikopatlar rahatlayabilir. Amerika'da darbe yapıyorum şu anda. Wow. Aman az siktir. İyi yırttı ha. Pek de iyi yırtmamış.
Şuraya bir aslında bomba sallardım da bomba almadık amına koyayım. Evet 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 evet, hadi hadi hadi. Bom. Ne yapıyorsun mal? Evet arkadaşlar, agalarla toplantı yapıyorum. Bizim toplantılar bu şekilde. Aslında bir tanesinin deposunu patlatsam, şunun mesela deposunu patlatabiliyor muyum? Nerede bu? Evet evet evet, dur gitme gitme. Gitme, az siktir, mouse'u döndürmedim. Ya onun deposu çok önemliydi ya. Dayı gel buraya. Aha dayı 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 dayı. Bunların benzin depoları nerede? Amına koyayım. Araba dönmüyor ki. Heh, biraz daha biraz daha. Dayı biraz daha ittirme. Az geri git öyle. Lan beni sıkıştırdım burada. Ya sıkıştık ya. O siktir. Atla atla atla. Şu alttakine bin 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 bin. Kapa kapıyı. Ha. Evet arkadaşlar, katliama devam ediyoruz. Eksi 3000 mi? Ne alaka lan? Darbe yaptık diye 3000 lira zararlı mıyız şu an? Oo, hop. Hadi bakayım. Bakalım diğer hıyar herifler ne yapacak? Onlar da atlıyor. Yarısı atlayamadı. Yarısı orada kaldı. Vay gerizekalılar. Demek ki yemiyormuş. Evet, şimdi görüyoruz arkadaşlar 6 yıldız. Biz bunu nasıl 0 yıldıza çekeceğiz? Bunu 0'a çekmek çok zor arkadaşlar. Hele canımız bu haldeyken. Ya bunlar sizin peşinizi kolay kolay bırakmaz. Hep dağlardan falan gideceksiniz. Hep araba değiştireceksiniz. Anca o şekilde. Ya bir ihtimal. Özellikle şu helikopterlerden kurtulmanız lazım. Ya da gideceksin, evine gireceksin, oyunu kaydedeceksin, çıkacaksın. Bitti gitti. Çok uzak. Biz bayağı bir kaçış yaptık. Ne güzel gidiyordum ya. Hızımız kesmeseler. Sağdan uçacaktım aslında ama tekerler de sağlam olmadığı için. Neyse bir kere girerim. Yapacak bir şey yok. Ya amınıza koyacağım ya. Şu adamlar indikten sonra bunlar gidiyorlar zaten. Aha da, aha da, hadi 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 hadi.
Pilotu indiremedik. Az siktir. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir kurtuluş, bir imkan. Şuna biraz daha vuracağız. İkinci helikopter gelmeden çıkmam lazım şuraya artık, yeter. Evet o gitti. Şunu da bir hemen indirelim. İndiremedik. Amına koyayım, dur gazı kesme. Dur gazı kesme. Bas. Şunu indirdikten sonra ya iyi ki bir roket almadık be kardeşim. Bu nedir ya? Dayı dayı araba gidiyor. Dayı gitme dayı. Arkadaşlar kaçıyoruz. Plan değişti. Sonuna kadar gideceğiz, yolun sonuna kadar. Oh. Ananı satayım, yolun sonuna kadar dedik, öldük. O lafı demeden önce gayet de iyi gidiyorduk yani. Tek hedefim helikopterleri indirmek. Al şunu amına koyayım. Lan in artık, in, düş düş artık be. Düşün yakamdan be. Al şeyi al, sniper. O sniper alana kadar oho. Evet arkadaşlar, bu oyun yani %100 yaptıktan sonra da böyle boş boş geziyoruz. Görev yok, bir şey yok. Bari bir dahaki bölümde şey yapayım. Mod falan bulayım. Güzel modlar, onların videosunu çekeyim. Böyle yine sıkıcı oldu bu iş. O zaman hadi görüşürüz.